Öncelikle arkadaşlar hemen paylaşmaya başlıyorum. on beş Temmuz'u kim yaptı? Hemen cevaplayacağım. Dün günlerden neydi? Bilmiyorum. Yok. Bugün bayram birinci günü. Seda'yı Mustafa Hoca Rukiye Adanur satıyor. Rukiye kim? İngilizlerin generali. İngiliz derin devletine çalışıyor. Yargıtay üyesi, savcısı hala görevine devam ediyor. Dedim onu devlet memuru yapın artık, içimizden, evden uzaklaşsın gitsin artık, onun yüzünü görmeyeyim. O akşama kadar şeytanın ortalığı karıştırıyor. on beş Temmuz'u ne yaptı onu anlatacağım. Bakın İbrahim Güneş'le Adem Güneş'i niye içeri attı İngilizler? Ben çıkarın dedim dedi, cesetleri çıkar çıkmaz. Adem'i doksan dokuz işkencesi deşifre olmasın diye İngilizler yaptı ya saldırıyı. İşte da kabarık. Attı içeride, dışarıda beni temizleyebilirse, temizleyemezse içeride beni. Ondan sonra da Adem'i, İbrahim Güneş'i de zina, fuhuş, sedaya saldırı ve daha fazlasını yapmak için attı. Böylelikle kendini güvende hissediyormuş. on beş Temmuz'u e, İngilizler beni işkence yapınca İran savaşı çıkarsa ikinin biri olsun, savaş olmasın diye. Bakın arkadaşlar, bu çok büyük bir saldırı, büyük bir oyun. Ben bu kısa sürede bu kadar şeyi sığdırmaya çalışıyorum. Anlayın. on beş Temmuz'da A B D'ye karşı saldırı görünse de ittifak halindeler. Yani ters, tersi düşünün. Bunun yanı sıra onlarca paylaşacak olay var. Onları da paylaşacağım. Bugün de saldırmaya çalışıyor Sezer ve diğerlerine İngiliz. Kayışı koparmış, bilmiyor ne yapacağını. Bir de Türkiye'de kalır, Tayyip'e kalır diye iştahı kabarıyor.